Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşım. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı Fonksiyon Mantık Kümeler Fasikülü'nde Fonksiyon Karma Test 13 ile karşınızdayız. Yani son testle karşınızdayız. Toplamda 8 adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Bakalım fonksiyonun son testinde bizleri neler bekliyor. Ne diyor birinci sorumuz? Aşağıda dik koordinat düzleminde y eşittir f eksi 3gx ve y eşittir g eksi 2fx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Bakın ikisi de A noktasında B'ye gidiyor. FA eşittir m artı 3 ve GA eşittir m artı 1 olduğuna göre m değeri kaçtır demiş. Şimdi bakalım değerli arkadaşlar. İkisinde de A değerini yazdığımızda B'ye gidiyor. Yani f eksi 3g A değeri de m olacak. G eksi 2f A değeri de m demişim pardon. B olacak. Burası da B olacak. O zaman bu iki ifadenin birbirine ne olması lazım? Eşit. Burası ne? FA eksi 3 tane GA. 3 tane GA. Burası ne? GA eksi 2 FA. Bunları birbirine eşitlersek FA eksi 3 tane GA, GA eksi 2 tane FA'ya eşit olacak. Bunu bu tarafa atıyorum. 3 tane FA. Bunu bu tarafa atıyorum. 4 tane GA oldu. FA M artı 3'müş. O zaman yerine yazıyorum. 3 tane parantez içerisinde M artı 3. 4 tane parantez içerisinde M artı 1 olarak karşıma geldi. 3M artı 9. 4M artı 4 olarak söyleyebiliriz. 3M'yi bu tarafı, 4'ü bu tarafa attığımızda 9 eksi 4. 4M eksi 3M'den 5 eşittir M. İlk sorumuzun cevabının C seçeneği geldiğini ne yapacağım? Söylemiş olacağım değerli arkadaşım. Haydi bakalım, sırada ikinci sorumuz var. Bir spor kulübünde aylık koşu puanlamasını veren şifre fonksiyonu N 3 kilometrelik bloklar, Pn ise koşu mesafesi olmak üzere koşu mesafesi puan şifresi N adet 3 kilometrelik bloklar Pn, N 15'ten küçük eşitse 3'e N, N 15'ten büyükse 45 artı 5 çarpı parantez içerisinde N eksi 15. Açıklama: İlk 45 kilometre için her 3 kilometreye 3 puan verilir. 45 kilometre aşan kısımda her 3 kilometreye 5 puan verilir. Koşu sonunda alınacak puanın şifresi yukarıdaki panoda verilmiştir. Bir koşucunun bir ayda toplam 100 puan topladığı bilindiğine göre o ayda toplam kaç kilometre koşmuştur demiş. Şimdi burada arkadaşlar bakın bir ayda toplam 100 puan topladığına göre. Şimdi ilk 45 kilometre için zaten n'e 15 verdiğinizde 3 kilometrelik n adet 3 kilometrelik bloklar demiş. Şimdi buraya 45 olması için 15 tane blok olması lazım ki burada zaten mantığı bu.
İlk 45 kilometre için her 3 kilometreye 3 puan veriliyor. Burada mantık olarak 45 kilometre zaten buraya kadar. 45'ten sonra yani 15, 16 yazdığımızda, 17 yazdığımızda, 48'de şu ve benzeri şeyde her 3 kilometre 5 puan. Şimdi burada her 3 kilometre 3 puan demek 1 kilometre 1 puan demek. O yüzden ilk 45 kilometrede 45 puan alacak arkadaşımız. Çünkü niye? 3 kilometreye 3 puan veriyorsa 1 kilometreye 1 puan verecek. Tamam. 45 puanı hallettik. 100'den 45'i çıkarttığımızda geriye kaç puanımız kaldı? 55 puanımız kaldı. 45 kilometreyi aşan kısımda her 3 kilometreye 5 puan veriyormuş. 3 kilometreye 5 puan veriyorsa 55 puan alabilmem için kaç kilometre gitmem lazım? Bir yorum sorusu fark ettiysen. Bak yorum yapıyorsun burada. Bir doğru orantım var. Hemen şöyle yapıyoruz. 3 çarpı 55 x çarpı 5 olmuş olacak. 5 ile 55'i böldüğümüzde 11. X de buradan 33 kilometre gitmesi gerekiyor. Zaten 45 kilometre gitmiştik başta. Bir 33 kilometre daha gittik buradan. 45 ile 33'ü topladığımızda da toplamda 78 kilometre yaparsa o ayda toplam 100 puan alacağını söylemiş olacağız. Mantık bu. Aslında bir fonksiyon değil de bir problem tarzıyla soruya yanaştık. Burada da sistemi söyledik. Yani burada bak 45'ten sonrası için diyor 16 yazdığında 50. Puan olmuş olacak. Aslında direkt şuraya 100'e eşitlesek de çıkardı sanki. 45 artı 5 çarpı n eksi 15'i 100 yaptığımızda, çünkü 45 kilometre aşmak zorunluluğu var. Şuradan 55, şuradan 11, n buradan 26 gelecek. N 3 kilometre blok olduğu için 26 ile 3'ü çarparsanız 78. Bu da fonksiyon mantığıyla çözümü. Çünkü burası bana 100 puanı veremiyor. O yüzden alttaki tarafta 100 yazmam gerekecek. Gel bakalım 3. ABC birer pozitif gerçel sayı ve gerçel sayıları tanımlı FGH fonksiyonlar için fx eşittir mutlak değer 2x artı a, gx eşittir 2x artı b, hx eşittir 2x artı c mutlak değer içerisinde en sondaki eşitleri veriliyor. FGH fonksiyonlarının sıfırları sırasıyla x1, x2, x3 ve x1 küçük, x2 küçük, x3 olduğuna göre ABC sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanması aşağıdakilerden hangisidir? 0 demek içini 0 yapacağız. Mutlak değerde olsa olmasa da 0 yapacağız. Şimdi f'in 2x artı a'yı 0 yaptığımızda 2x buradan eksi a, x buradan eksi a bölü 2 gelecek. Bu x1'miş zaten. G'ninki 2x2 artı b'nin 0 olması x2 eşittir eksi b, 2x2, x2 de eksi b bölü 2 gelmiş olacak. C'ninki de aynı. Burada H'ninki pardon. 2x3 artı şu x1 yapalım şunları. Artı c eşittir 0'dan. X3 de gene eksi c bölü 2 gelecek. Yani eksi a bölü 2 küçüktür. Eksi b bölü 2 küçüktür. Eksi c bölü 2 olarak geldi. ABC pozitif mi zaten? Ben bunları eksiyle çarparsam eşitsizlik yön değiştirmiş olacak. A bölü 2 büyük, B bölü 2 büyük, C bölü 2 ikiler de gidecek. A büyük, B büyük, C gelmiş oldu. O zaman ben bunu sıralamasını küçükten büyüğe C küçük, B küçük A'dan cevabında D seçeneği geldiğini söylemiş olacağım. Mantık bu. Anlaşıldı mı? Sistemin mantığı bu. Hadi bakalım. Yani burada mutlak değer olsa da aynı çözüm, olmasa da aynı çözüm. Buna dikkat. Gelsin 4. İl Sağlık Müdürlüğü piyasadaki standart dışı el antiseptiği şişelerinin %x'ini geri toplatma kararı almıştır. Tamam. Bugünlerde sağlıkla ilgili çok fazla haber var biliyorsunuz. Toplatma ve imha süreci belediyenin, o kısmı okuyamadım. Belediyenin maliyeti 1000 TL cinsinden mx eşittir 800x bölü 101 eksi x fonksiyonu ile modellenmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Maliyet fonksiyonunun tanım kümesi 0-100 aralığındadır. Evet, %x zaten biliyorsunuz. Buraya 101 yazma şansım yok. Tabii ki 0 ile 100 arası olacak. %100 demek tamamı anlamına geliyor zaten. %x'in dediğinden dolayı tanım kümesi buradaki x'ler 0 ile 100 arasında 0 da yazabiliyorum. Zaten 0 olunca hiç toplatmamış oluyoruz ve maliyet olmamış oluyor. Sonra 1 yazdıktan sonra yavaş yavaş maliyetimiz olmaya başlıyor. Birinci madde doğru. Maliyet değerleri 0 ile 8 çarpı 10 üzeri 7 TL arasındadır. X'e bir 0 verelim. M 0, 0 gelecek zaten. X'e bir de 100 verelim. Ne gelecek? MX 800 çarpı 100 geldi. Bu 1000 TL ekleyeceğim en son. Bölü 1 geldi. Yani 8 çarpı 10 üzeri 4 1000 ile çarpmak için de şu 1000 anlamına geliyor. 8 çarpı 10 üzeri 7. İkinci maddede doğru. Toplatma oranı %21 olursa maliyet 210.000 TL olur demiş. Hemen M21'e bakıyorum. 800 çarpı 21 bölü 101 eksi 21'den 800 çarpı 21 bölü 80. Sıfırlar gitti. 10. Burada 210 ama 1000 TL olduğu için 210'u 10 üzeri 3 ile çarparsak 210.000 olacak. Üçüncü maddede doğru. Cevabın E seçeneği geldiğini de söylemiş olacağız. Mantığımız bu. Gel bakalım sayfa 80. Fasikülümüzün yarısına geldik. Aşağıda dik koordinat düzleminde 0,3 kapalı aralığında tanımlı f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre f bileşke fx eşittir 1, f bileşke fx eşittir 2, f bileşke fx eşittir 3 ifadelerinden hangisi ya da hangileri x'in yalnızca iki farklı değeri için doğrudur demiş. Şimdi bakalım bir. Şimdi f bileşke fx kaç eşit olacak? 1'e. Bu da f içinde fx demek.
Tamam. Yalnızca iki farklı değer için. Şimdi nerede 1 olacak bu fonksiyon? Nerede 1? Şurada 1 var bakın. O zaman şurada bir değerde bir de şurada bir değerde olacak. Yani fx, bak şimdi fx 0 ile 2 şuraya a ve b diyelim. Burada fx'in hem a olması hem de ne olması gerekecek? B olması gerekecek. Ha. Şimdi a 0 ile 2 arasında şurada bir yerde olsun. B de 2 ile 3 arasında burada bir yerde olsun. Bu a'ya giden fark ettiysen 2 tane değer var. B'ye giden fark ettiysen 2 tane değer var. Yani bunu sağlayan 4 farklı değer olacak arkadaşlar. Yani ben şunu yazdım mesela A'ya gitti. A sonra 1'e gitti. Mesela şunu yazdım B'ye gitti. Fx B'ye gitti. B sonra 1'e gitti. Bu şekilde şunu yazdım. Bir de şunu yazdım. 4 tane. Birinci madde kesinlikle olmayacak arkadaşlar. Yalnız 3, 2 ve 3. 3 kesin doğru zaten. İkinci maddeye bakalım. İkinci maddede f içerisinde fx eşittir 2. Bu da fx'in yani sistemde dikkat edersek 2'ye giden yerlere bakacağım. Ben bunu siliyorum şimdi üstünü. 2'ye giden 2 nerede bir yerde? Şurada bir yerde. Yine aynı mantık gibi var. 2 tane değer olduğu için şurada birisi gene M ve N dersek bunlara da fx ya M olacak ya da fx N olmak zorunda ki bu M ve N değerlerinde yine 0, 2 ve 2, 3 arasında olduğu için mesela 2, 3 arasında şurada bir N değerimiz olsun. 2 tane burada. 0, 2 değerinde şurada bir M değerimiz olsun. Gene 2 tane burada. O yüzden bunda da yine 4 farklı değer var. İkinci madde olmayacak. Yalnız 3 olacak ama 3'ü de bakalım. F içinde fx. Burada kaç eşitmiş? 3'e. Bu da f içinde fx diyor. 3 sadece 2'de olabiliyor fark ettiyseniz şurada. Yani şuranın 2 olması gerekiyor. Yani fx'in kaç olması gerekiyor? 2. Yine geliyorum siliyorum. 2 nerede? 2 şurada. O zaman 2'de fark ettiysen 2 tane. Yani şuraya ne diyelim? P ve R diyelim. O yüzden x ya P olacak ya da R olacak. Doğru cevap da 3. madde yani C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Gelsin bakalım 6. Evet, 6. sorumuzda bir kargo firması paketin gerçek barkod numarası x iken sisteme y eşittir fx eşittir 2x artı b biçimde şifreleyerek kaydediyor. İade işlemlerini ise sisteme girilen şifreli değerden orijinal barkodu gy eşittir f'in tersinde y ile çözüyor. Günlük raporda iade işlemi yapılan bir paketin satırı altında G1 eşittir eksi 2 şifresi yazdığına göre kodlama sabiti olan B değeri aşağıdakilerden hangisidir? G1 yani buraya 1 yazmış. Buraya 1 yazınca f'in tersinde 1'in kaç olduğunu söylemiş? Eksi 2. Ben bununla bunu yer değiştirdiğimde f eksi 2'nin kaç olması gerekiyor? 1. Hemen yerine yazıyorum.
Fx'imiz buydu zaten. Şurada eksi 2'yi yerine yazıyorum. 2 çarpı eksi 2 artı b'nin 1 olması için eksi 4 ile b'yi topluyorum 1. Eksi 4'ü karşıya attığımda da b 5 gelecek. Doğru cevap da E seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Ters fonksiyonlarda sayısal bir ifade gelirse fonksiyonun tersini almanıza çok gerek yok ama alabilirsiniz tabii ki burada. Bu fonksiyonun tersi x eksi b bölü 2. Burada 1 yazarak eksi 2'ye de eşitleyebilirsiniz. Gel bakalım son iki soru. Fonksiyon. Bir deneme tipi sorusu arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde 0,4 kapalı aralığında tanımlı FGH doğrusal fonksiyonların grafikleri verilmiştir demiş. Şöyle yukarı alıyorum artık. O kısmı okuduğumuzdan dolayı. Sorumuzu devam ediyoruz okumaya. A eleman 0,2'de f G'den küçük. A 2 ile 4 aralığında iken G H'den küçük. A 2 ile 4 aralığında iken H F'den küçük eşitleri veriliyor. Buna göre aşağıdaki renk ve fonksiyon eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? 2 ile 0 ile 2 arasında F'in grafiği G'nin grafiğinin altında olacak. Şimdi F, G ve H. Şimdi burada şöyle bir mantık kuracağız. F'in grafiği F kırmızı ise G yeşil ve mavi olabilir. Bak, F kırmızı ise yeşil ve mavi olabilir. F yeşilse G sadece mavi olacak. Tamam. 2 ile 4 aralığında, 2 ile 4 aralığında ne demiş? G şöyle aslında G yani şunu direkt ikisini beraber G A küçük H A küçük F A yapamaz mıyım? Zaten G H'den küçük, H de F'den küçük. O zaman ben grafikleri buradan tak diye bulurum zaten. Şunu hiç gerek yoktu. 2 ile 4 arası şu aralıkta. G en küçük burası olacak. Sonra kim geliyor? H geliyor. Sonra da kim geliyor? F geliyor. Tamam. O zaman kırmızı F olacak arkadaşlar. Şöyle. Sonra baktığımızda mavi G olmak zorunda. O zaman bunu da eledik. Cevabın E seçeneği olduğunu görebiliyoruz. Ve yeşil de H olmuş oluyor. Üzerinden yazsak daha rahat göreceğiz. F, G ve H olarak geldiğini söyleyeceğiz. Aslında şurası benim sorumu çözmem için yeterli bir madde. Yani ilk maddeye bile gerek olmadığını söyleyebilirim. Ve geldik fonksiyonun son sorusuna. Bir eczanenin günlere göre değişen hasta sayıları aşağıda tabloda verilmiştir. Buna göre bu eczaneye pazartesi gününden cuma gününe kadar gelen hasta sayısının değişim hızı kaçtır demiş değerli arkadaşlar. Değişim hızı ortalama değişim demek biliyorsunuz. Burada nasıl bulacağız? F cuma eksi F pazartesi. Burada hani 1, 2, 3, 4, 5 gibi düşün. Yani buraya 5 yazdık, buraya 1 yazdık. Alt tarafta 5 eksi 1 olmuş olacak. Cuma günü gelen hasta sayısı kaç? 80. Pazartesi gelen 40. 5'ten 1 çıktı 4. 40 bölü 4'ten değişim hızımızın B seçeneğinde bulunan 10 olduğunu da söyleyeceğiz. Neydi değişim? Yani bir AB aralığında değişim hızı nasıl bulunuyordu? FB eksi FA bölü B eksi A. Aslında bu kısaca neyin formülü? Eğim formülü de diyebilirsiniz.
Evet, fonksiyonlar bölümünü bitirdik arkadaşlar. Fasikülün de yarısı bitmiş oldu. Şimdi mantık konu anlatımları ve mantık karma testlerinde görüşmek üzere. Hızlı bir şekilde gelecek. Bekleyin. Çünkü elimdeki bu kurs TYT, AYT geometrinin dörtgenler kısmı bitmek üzere. Bundan sonra elimizdeki normal kendi yaptığımız kitaplara devam edeceğiz. Bay bay.